Minecraft 2009'dan beri popülaritesini kaybetmemiş, basit ama çok ilham verici bir oyundur. Tabi Minecraft'ın birçok çakması var. Ancak bazıları gerçekten oldukça iyi oyunlar. Tabi konumuz bu değil. Konumuz Minecraft'ın kendi YouTube hesabının attığı Minecraft Legends trailer'ıdır. Evet, yanlış duymadınız. Minecraft yeni bir oyun çıkartıyor. Ve bu trailer 2 gün önce atıldı. Ben sanırsam bu videoyu yarın atarım herhalde. Hızlıca trailer'ı izleyelim. Trailer'dan sonra kendi görüşlerimi ortaya koyacağım. Ancak yapman gereken bir iki bir şey var. Kanala abone olup like atmak, aşağıdan TikTok ve Instagram'dan beni takip etmek ve Discord'uma katılmak. Bunları yaptıysan hemen hızlıca geçelim. Yapmadıysan da canın sağ olsun. Uhu, başlıyor. Tamam. Şimdi bakalım nasıl bir trailer olacak. From the creators of Minecraft. Tamam. Umarım doğru okumuşumdur.
Legends hold great power.
İngilizcemin berbat olduğunu biliyorsunuz.
They are the dreams
Evet, bir köydeyiz her zaman gibi.
into our shared story.
Hikaye okuyor çocuğuna.
Some legends tell of peace
Güzel bir bölge.
and the beauty of simplicity.
Efsaneler efsaneler bir şey konuşuyor. Ha, şirin köylüler. Bebek köylüler bunlar. Büyük köylüler göremeyeceğiz herhalde.
Some tell of danger
Evet, yine bir Nether portal. Zaten Dungeons'ta da bu vardı. Minecraft Dungeons'ta. Evet, boss geldi bir tane.
and the end of all things.
Sanırsam o final boss'umuz olacak. Küçük küçük veletler geliyor. Evet, velet. Yani veletlerden de mi korkuyorsunuz? Köyler kaçışıyor. Evet, kaçışmalar falan filan.
But the legends we hold dearest are legends of hope, of creativity, and of bravery
Aa, bu şey ya. Anos muydu bu, neydi? Yeni gelmişti Minecraft'ta. Ama bunun sarısı yoktu Minecraft'ta. Yardımcı diye okunuyordu Minecraft'ta gelişine bu.
and friendship that change the world forever.
Dostluk falan filan. Zombi köylüler. Ya kaç lan? Ana karakterimiz o olacak galiba.
This is the legend of a united overworld.
Evet, arkadan bir sürü zombi geldi. He, zombiler bizim tarafımızda.
United by you.
Evet. Hı. Ve evet abi, açık dünya oyununa benziyor. Kamera açısı böyle abi, açık dünya gibi. Açık dünya oyununa benziyor ya. Benim görünüşümde evet. Minecraft Legends 2023'te. Evet. 2023'te Minecraft Legends çıkıyormuş ama hangi ay?
Oyun açık dünya oyununa benziyor. Nereden anladım? Kamera açısından. Kamera açıları genel olarak direkt yani öyle olduğunda direkt mesela açık dünya oyunu olmuyor. Ama ben öyle gördüğümde direkt aklıma açık dünya oyunları geliyor. Ben açık dünya oyunu hastasıyım ve bu oyunumla birleştiğinde nasıl olurum bilmiyorum. Zaten Minecraft Legends Minecraft gibi olmayacak. Yani blok falan koymayacağız, kırmayacağız. Direkt yani Minecraft Dungeons gibi şey yapacağız. Canavarları vur kur, kaç kaç, ah ah, bum bum. Şimdi tamam, 2023'te oyun çıkacak. Peki ya hangi ay? Hangi ay olduğu söylenilmedi. Ama ben yeni yıla özel direkt atacaklarını düşünüyorum. Ya da Şubat ayının 17'si veya 10'un 10 gibi bir ayda atacaklarını düşünüyorum. Yani 15-10 arası bir ayda bence Minecraft Legends gelebilir. Ancak bazı sorunlardan dolayı 2024'e bile aksayabilir. Ama aksayacağını düşünmüyorum. Çünkü Minecraft yapımcılarına ben çok güveniyorum. Yani Warden'ı 1.17 yerine 1.19'a ertelemeleri yani biraz kötü oldu ama yine de ben güveniyorum onlara. Ve 2023 gerçekten çok önemli bir yıl olacak. Birçok oyunların hikayesi yerine oturacak. Mesela My Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin DLC'si 2023'te çıkacak. Ancak hangi ay olduğu söylenilmiyor. Yani arkadaşlar her ay bence bir trailer atarlar. Yani 8 ay 7 ay falan kaldı 2023'e. Yani 7-9 tane trailer gelebilir. Yani Minecraft Legends hakkında. Bence benim dediklerim mantıklı. Gelebilir mi sizce? 2023'ün yakınlarında Şubat ayında falan gelebilir mi? Ya da direkt yeni yılda gelebilir mi? Bence abi Şubat ayında veya 2023'e girer girmez gelebilir. Ben Minecraft yapımcılarına güveniyorum. Aksatmayacaklar oyunu. Yani düzenli olarak trailer yayınlayacaklar. Size güveniyorum Minecraft yapımcıları. Size güveniyorum. Geldik hikaye bölüme. Minecraft Dungeons hikayesi bir ayrı. Çünkü gerçekten onun daha iyi bir hikayesi var. Ama Minecraft Legends'ın hikayesi de güzel olabilir. Ancak tam trailer'dan hikayesini anlayamıyoruz. Ama anladık ki bence bu olaylar gerçek değil. Bu olaylar sadece bir hikaye, bir kitaptan geçiyor. Bence finalde boss'u yendiğimizden sonra anne, yani o çocuğuna hikaye anlatan anne kitabı böyle kapatacak, bir yere koyacak ve efsane bu kadar diye bence final yapacaklar. Böyle güzel bir son olabilir. Böyle action'lı bir son. Bence böyle olsa güzel olur. Yani ben oyun yapsam bence hikayemin sonunu böyle bitiririm. Diyeceksiniz ki yine neden 4 haftadır video atmıyorsun? Neden arkadaşlar? Şirvan'daydım ve Şirvan'dan eve geldiğimde de hastalandım. Gittik doktora, böyle bir 2 saat, 4 saat falan hastanede kaldım. İyileştim, şu an çok daha iyiyim. Diyet tutuyorum. Doktor bana bir diyet verdi. Dedi bunu tut, iyileşeceksin dedi. Gerçekten 10 gündür falan kola falan içmiyorum. Tuzlu şeyler yemiyorum. Yediğim tek şey haşlanmış sebzeler. Ama şu an iyiyim. Hastalığım neymiş? Böbreğimde zulal varmış arkadaşlar. Bir de ateşim vardı arkadaşlar, yüksek. Yani 40 dereceyi gösteriyordu ateşim. O yüzden mecbur olarak video çekemiyordum. Ama şu an video çekme formundayım. Ha bu arada arkadaşlar 120 aboneye çok az kaldı. 116 aboneyiz. Hadi arkadaşlar abone olun da 120 abone olalım ve sonraki hedefimiz 150 abone. Oradan 200'e, oradan 300'e, oradan 500'e, oradan 1000'e, oradan 10.000'e. Sonra annem beni yataktan kaldırıyor. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Minecraft Legends gerçekten çok güzel bir oyun olacağını düşünüyorum ben. Sizin oyun hakkında düşünceleriniz ne? Sizce iyi mi olacak, kötü mü olacak? Yorumları yazmayı unutmuyorsunuz. Aşağıdan beni Instagram ve TikTok'tan takip edebiliyorsunuz. Discord'dan katılmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolara kadar hoşça kalın. Bye bye.